Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mızraklı İlmihal dersimizden Edille-i Şer'iyye, şeriatın delilleri, dinimizin delilleri. Ve dahi Edille-i Şer'iyye dörttür. Kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyası, müçtehit. Kitap Allah Azimüşşan'ın kelamıdır. Kur'an-ı Kerim. En büyük delil o. Sünnet, kavli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, fiil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve takrir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yani mübarek sözleri, fiilleri ve huzurunda yapılıp da kabul ettiği fiillerdir. İcma ümmet, ümmetin icma, ümmetlerin bir yere cem olmasına derler. Yani o andaki ümmetin ulemasının, önderlerinin, genelinin bir olay üzerinde ittifakına deniyor. Kıyas, müçtehitlerin bir şeyi bir şeye benzetmesine derler. Yani Kur'an-ı Kerim'de hamır, şarap geçiyor. Şimdi mesela ne var? Rakı var, likör var, şu var, bu var, esrar var falan, uyuşturucu var. Kafayı sersemeden, sarhoş eden şeyler var. Bunu ona benzetiyor, bu da haramdır diyor. İşte bunu kıyaslama yapıyor. Din, millet, şeriat ve dahi Enbiya Allahu Azimuşşan tarafından, yani Allah'ın peygamberleri tarafından itikatta, yani inanmaya müteallik getirdiği şeylere din ve millet denir. Yani peygamberlerin Allah-u Teala tarafından getirdikleri itikadi konuların toplamına millet deniyor ve din deniyor. Ümmetlerin kabul ettiğine şeriat derler. Ümmet de bunu kabul edip tatbik edince emirler, yasaklar, cezalar falan bunlar da ne oluyor? Şeriat ismini alıyor. Ümmetin şeriatı olmuş oluyor. Mezhep ve mezhep imamlarımız ve dahi mezhep diyor yola derler. Gidilen yol. Bizim iki yolumuz vardır. Biri itikat yolu ve biri amel yoludur. İtikatta tuttuğumuz yol, amelde tatbikat tuttuğumuz yol. İtikat yolunda evet, kılavuzumuz yani kılavuz, bize yol gösterenimiz Ebu Mansur Maturidi Hazretleri'dir. Yani onun tespit ettiği kaidelere göre Kur'an'a ve sünnete uygun şekilde itikadımızdır. Amel yolunda kılavuzumuzda İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. Abi İmam-ı Azam Efendimiz daha önce yaşamıştır. Maturidi Hazretleri daha sonra yaşamıştır. Ama insanların konuları anlaması için tertip, düzen, tasnif şeyi İmam Maturidi zamanında tam yerleşmiştir.
Ve dahi Ebu Mansur Maturidi'nin adı Muhammed, babasının adı Muhammed, dedesinin adı Muhammed. Gördün mü sen? Üçü de Muhammed. Hacısının ismi Ebu Ridil İbadi. Ebu Ridil İbadi'ymiş. Ebu Ridil İbadi'nin hocasının ismi Ebu Bekir Cürcani. Onun hocasının ismi Ebu Süleyman Cürcani. Ebu Süleyman Cürcani'nin hocasının ismi Ebu Yusuf ve İmam-ı Muhammed Muazzam talebeleri. Bunların cümlesinin hacısının ismi de İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh'tir. Rahmeten vasi'a. Gördün mü sen? Ya. Dön dolaş gene iş İmam-ı Azam'a dayanıyor. Çünkü o ashab-ı kiramı görmüş. Cümle nasın imamları. Cümle yani bütün nasın, bütün insanların üç imamı vardır. Onları bilmek farzdır. Emirde, nehide, emirde, yasakta imamımız Kur'an-ı Azimuşşan'dır. Yasağı, emri o açıklıyor. Şeriatta imamımız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yani tatbikatta dini önderimiz odur. Nizam-ı alemde imamımız da padişahı alem penahtır. Yani halifedir. Nerede halife? Ya İslam Birliği nerede? Hristiyanların papası var. Babası var, papası var. Bizde hürriyet var. Hoca, bizde özgürlük var hoca. Bence böyle, onca şöyle, şunca şöyle. Ya bu kafaları Cenab-ı Hak kıracak, kıracak. Allah ve Resulü bir şey hükmettikten sonra Müslümanın bence, bana göre, benim ihtiyarıma göre, benim düşünceme göre deme hakkın yok. Allah-u Teala emretti, yasak etti. Önce sen emretti, yasak etti. Bundan sonra sen söz söyleme hakkın yok kardeşim. Sen Müslümansın. Değilsen git gavur gibi yaşa. O zaman onun emrini bize tatbik edecek onun bir varisi lazım, halifesi lazım. Yok, o zaman mezhep imamı oluyor işte. Veyahut da Evliyaullah oluyor, onun yerini dolduruyor. Yani ben imamsız kaldım, ben başboş kaldım, yok. Bir mezhebe, dört mezhepten birine tabi olman lazım. Ki o imamın yerini doldursun. Cenab-ı Hak bizleri cehaletten kurtarsın, cahillerden kurtarsın. Ve dahi İmam-ı Azam'ın ismi Numan. Babasının ismi Sabit. Numan bin Sabit diyoruz. Sabit'in babasının ismi Hürmüz. Hürmüz'ün babasının ismi Tavus. Ya görüyor musun? Bak nesil nesil gidiyor. Babası belli, dedesi belli, dedesinin dedesi belli. Şimdikilerin ne belli? İmam-ı Azam'ın hacesinin ismi Hammad. Bak ders aldığı hocası ismi Hammad. Hammad'ın hocasının ismi İbrahim Nehai. Tabiinde bunlar. İbrahim Nehai'nin hocasının ismi de İmam-ı Alkame. Ashab-ı Şam'dan. İmam Alkame'nin hocasının ismi İbn Mesud radıyallahu teala anhu. Gördün mü? İbn Mesud'un da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ahz etmiştir. Abdullah bin Mesud. Ya bakalım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi Cebrail aleyhisselam'dan ahız etmiştir, almıştır. Cebrail aleyhisselam da Allah Azimüşşan'dan almıştır. Dolayısıyla İmam-ı Azam'a tabi olduğun zaman Allah-u Teala'ya ulaşıyorsun işte. Gördün mü sen? Mezhep budur işte. Mezhepsiz nedir? Demek ki Allah'a ulaşmayandır işte. Allah Azimüşşan'ın Beni Adem'e, Adem oğluna verdiği dört cevher. Dahi Allah Azimüşşan Hazretleri Beni Adem'e dört cevher vermiştir. Akıl. Cevher dediğimiz zaman para, mücevher değil ha. Çok mükemmel bir nimet manasında. Akıl, iman, haya, ameli salih. Böyle bu cevherleri biz de son derece muhafaza etsin. Bu dört şeyi getirir. Akıl getirir yani giderir, yok eder. Dört şey, dört şeyi giderir, yok eder. Akıl gazabı giderir. İman hasedi giderir. Haya ucubi yani kendini beğenmeyi giderir. Amel-i salihten gıybeti giderir. Allah Allah. Amelin kabul olmasının şartı ve sebebi. Ve dahi amelin kabul olmasının şartı ve sebebi dörttür. Evvelkisi ilim. İlim varsa, ilimle yapılıyorsa amel kabul olur. İkincisi niyet. Niyetsiz amel bir işe yaramaz. Üçüncüsü hulus, ihlas, samimi olmak. Dördüncüsü sabır. Sabırlı olmak, devam etmek. İlim olmayınca amel olmaz. Bilmeyince ne yapacak? Olmaz. Niyet olmayınca amel olmaz. Amel kabul olmaz. Niyetsiz amel, niyetsiz namaz kılsan olmaz. Hulus, halis, samimiyet olmayınca amel makbul olmaz. Yaparsın ama amel olur ama makbul olmaz. Ama sabır cümleden akdemdir. Sabır hepsinden öncedir. Allah Azze ve Celle mesela innallâhe mâ sabirin buyuruyor. Allah sabırlarla beraber. Demek ki bu işler olması için insan sabırla devam edecek. Bela, musibet de gelse, iyilik, bolluk da olsa sabırla, ilim, amel, ihlasa devam edecek. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e has olan sıfatlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimize ait olan bir takım vasıflar. Dahi bizim Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine mahsus 20 kadar sıfatlar vardır. Evvelkisi insan ile cinne gönderilmiş hak peygamberdir. İnsanlara, cinlerin tamamına gönderilmiş peygamberdir. Evvelki peygamberler sadece belli başlı yerlere gönderiliyor. İkincisi şeriatının hükmü kıyamete kadar bakidir. Getirdiği hükümler kıyamete kadar geçerlidir. Üçüncüsü şeriatı evvel geçen peygamberlerin bazı hükmünü nesh etmiştir. Bizim dinimizde mesela bir kişi bir kadınla evlendiği zaman aynı anda o kadının kız kardeşiyle de evlenemez. Eski dinlerde bu mesela vardı. İçki içerlerdi mesela. Ganimeti mesela bizde yasak. Ganimet malını alamazlardı. O yanacak bir ateş gelip biz de ganimet malını kullanıyoruz. Bak.
Değil mi? Teyemmüm var bizde mesela. Eski ümmetlerde bunlar yoktu. Bunları değiştirdi. Evet. Şimdi anlarıyla amel etmek caiz değildir. Demek ki onları kaldırmışsa dinimiz onunla amel edilmez. O yüzden İslam evvelki dinleri neshetmiştir. Dördüncü, Hatemül Enbiya'dır. Efendimiz Aleyhisselam son peygamberdir. Beşinci, şefaati ehli kebaire ve ehli sagaire amittir. Yaygındır. Yani günah işleyenlerin hakkında Allah-u Teala'nın izin verdiği kimseler hakkında şefaat edecektir. İsterse büyük günah işlemiş olsun kişi. Altıncı, validesinden sünnetli doğmuştur. Doğar doğmaz sünnetliydi. Yedinci, tebevvül ve tegavvud etmediğinden yer yudup misk gibi kokar idi. Demek ki hacetine çıktığı zaman hacetini yapınca hemen yeryüzünü yutar, kapatırdı ve oradan bir misk kokusu yayılırdı. Sekizinci, mübarek gölgesi asla yere düşmedi diyor. Gölgesi yok. Güneşte yürüyor, gölgesi yok. Dokuzuncu, önden gördüğü gibi ardından dahi görürdü. Önden gördüğü gibi arkadan da görürdü. Yani onun için mekan yok demek. 10. Mübarek ayağı kuma bassa iz olmaz, taşa bassa iz olurdu. Ha? Çık bakalım işin içine. Hadi fizik kuralları. Taşa basıyor, iz çıkıyor, ayak izi. Zaten bir resim var değil mi? O resimde mübarek ayağın izi var. Ama kuma basıyor, iz yok. 11. Mübarek cesedine müziyat olan hayvanattan bir şey konmaz idi. Sivrisinek gibi, böcek gibi, bitpire gibi bir şey Efendimiz Aleyhisselam'ın vücuduna, şerifine konmazdı. 12. Asla ihtilam olmadı. Rüyalanma hali olmadı. Görüyor musun? 13. Her nereye gitmek murat eyleseler anın nuru paki kendinden evvel oraya varırdı. Anlıyorlar da Efendimiz Aleyhisselam geliyor. 14. Her kimin yanına dursa mübarek boyu 4 parmak yüksek gösterirdi. Herkesten yüksek boylaydı. Halbuki boyu uzun değildi. Ortaydı. 15. Anın üzerinden bir beyaz bulut eksik olmazdı. Devamlı bulut onu gölgelendiriyordu. Hatta vefatından sonra 6 ayda o bulut beklemiş. O bulutun olduğu yere Medine-i Münevvere'de Mescid-i Gamame yapmış ecdadımız. Mescid-i Gamame, bulut mescidi.
16. Salat-ı evvabin ve kuşluk ve teheccüd namazları ana vacip idi. Bize sünnet oldu. Gördün mü? Evvabin namazı akşam sonra kılınıyor. Kuşluk namazı öğle üzeri kılınıyor. Böyle yakın. İşrak namazı da var. Teheccüd namazları, bunlara Efendimiz Aleyhisselam bunları mutlaka kılar. 17. Teyemmüm ile namaz kılmak ancak anın şeriatında vardır. Ya, başka ümmetlerde bu imkan yok. 18. Uyusa, uyansa abdesti bozulmaz idi. Zira peygamberlerin gözleri uyur ama kalpleri uyumaz. Kalp uyumadığı için vücut dirençlidir. Dirençli olduğu zaman abdest bozulmaz. 19. Doğduğu gibi secdeye vardı. Hemen secdeye kapandı. 20. Anın vücudu paki dünyaya gelmezden evvel şeytanlar göklere çıkarlar idi. Anın vücudu paki dünyaya geldikten sonra şeytanlar göklere çıkamaz oldular. Nice hasaisi nebi vardı. Çok Efendimiz Aleyhisselam'a ait özellikler vardır ki Kütüb-ü Mutavvalatta tafsil ile açıklanmıştır. Uzun kitaplara bakın diyor. Ve dahi Efendimiz Aleyhisselam'ın mucizatları, mucizeleri, vasıf ve sıfatları vasfa gelmez, anlatılamaz ve vasfı kabil değildir. Ve gazada ashabı suya sıkılıp Ya Resulallah susuz kaldılar yani. Su yoktur dedikte mübarek parmaklarından sular akmıştır. Ol sudan içtiler ve kırbalarını doldurdular ve dahi mübarek parmağıyla aya işaret edip iki pare etmiştir dediği gibi. Ve anın mucizatı çoktur. Biz anın vasfını bilmekte aciziz. Kur'an-ı Kerim en büyük mucizesidir. Kıyamete kadar bakidir. Bütün peygamberlerin mucizeleri bitti. Efendimiz Aleyhisselam mucizesi devam ediyor. Ya. Silsile-i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselam'ın silsilesi yani soyunun zincirleme halkası. Ve dahi silsile-i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu Hazreti İsmail Aleyhisselam'a müntehidir. Ona kadar ulaşıyor. Muhammed bin Abdullah bin Abdülmuttalib, yani Abdullah'ın oğlu, o da Muttalib'in oğlu. İbni Haşim, o da Haşim'in oğlu. İbni Abdülmenaf, o da Abdülmenaf'ın oğlu. İbni Kusay, o da Kusay'ın oğlu. İbni Kilab, o Kilab'ın oğlu. Babası Kilab. İbni Mürre, onun babası Mürre. İbni Kâb, onun babası Kâb. İbni Lüey, onun babası Lüey. İbni Galib, Galib'in oğlu oluyor bu. İbni Fihir, İbni Malik, İbni Nadr, İbni Kenane, İbni Huzeyme, İbni Müdrike, İbni İlyas, İbni Mudar bin Nezar, İbni Ma'ad İbni Adnan.
Ma'ad İbni Adnan. Adnan bundan yukarısı da ihtilaflıdır diyor. Bu Adnan zat İsmail Aleyhisselam'a dayanıyor. Tamam mı? Bu şekilde silsilesi bilinen kim var? Çünkü adamların babası belli değil, dedesi belli değil, anası belli değil. Olmuşlar meşhur. Ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Arap'tan, Beni Haşim'den, Kureyş kabilesindendir. Mekke Mükerreme'de doğmuştur. Medine-i Münevvere'de oraya hicret etmiştir. 40 yaşında nübüvvet gelmiştir. 63 yaşında da Dar-ı Fena'dan, bu dünyadan Dar-ı Beka'ya, ahirete intikal etmiştir. Ya. Allah-u Teala bizi şefaatine nail etsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Tafsili iman ve dahi tafsili iman 10'dur. Rabbim Allah azimüşşandır. Delilim Allah-u Teala'nın şu ayetidir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve ilâhüküm ilâhun vahid. Sizin ilahınız tek ilahtır. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yok. Er-Rahman, o Rahmandır. Er-Rahim, o Rahim'dir. Bu ayetlerdir. Benim Hazreti Muhammed Aleyhisselam benim, burası nokta kalmış, benim peygamberim olacak. Evet. Nebim. Nebim Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Delilim şu ayettir. Ve kefa billahi şehida. Allah şahit olarak kafidir. Muhammedur Resulullah. Muhammed Allah'ın Resulü. Dinim İslam'dır. Delilim inne dine indellahil İslam. Allah katında din İslam'dır. Ayet. Kitabım Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Delilim İslam'dır. Elif, la, mim, zalikel kitabu la raybe fih. İşte bu kitap var ya, onda hiçbir şüphe yoktur. Kalbim, kıblem Kabe-i Şerif'tir. Delilim İslam. Fevelli veceke şatral mescid-i haram. Yüzünü namazda Mescid-i Haram tarafına çevir. İtikattan mezhebim ehl-i sünnet vel cemaattır. Delilim Allah-u Teala'nın ve inne hâzâ ve enne hâzâ sırat-ı müstakimen, işte bu benim dosdoğru yolumdur. Fettebi'ûh, ona tabi olun. Ve tettibu sübüle, dağınık yollara tabi olmayın. Feteferraka büküm an sebili, sizi yolundan ayırır. Ya. Zürriyetim Hazreti Adem'in zürriyetidir. Onun neslindeniz. Maymun değiliz ha, elhamdülillah insanız. Ayet-i Müslim. Ve iz ehaze rabbuke, senin Rabbini aldığı min beni Adem, Adem'undan min zuhurihim, onun sulbünden, yani zürriyetim, zürriyeti, ondan bedel zürriyetinden aldı. Ne aldı? Ahit aldı. Ve eşedem, onları şahit tuttu. Ala enfusin, kendi nefsleri üzerine. Şöyle buyurdu. Elestü bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Galu dediler. Bela, evet sen bizim Rabbimizsin. Şehidna, biz şahit olduk dediler. Şehidna, Mevla buyuruyor, biz şahit olduk. En tekulu demezsiniz, dememeniz için yevmel kıyamette inna şuna anaza gafil. Biz bundan gafildik demeyesiniz diye Cenab-ı Hak bunu bize ne yaptı? Şahit tuttu.
Bela evet sen bizim Rabbimizsin dediler, şahidiz, şahidiz dediler. Niye böyle yaptı Cenab-ı Hak? Sonra biz bunun haberimiz yoktu, biz bilmiyorduk demeyesiniz diye. Milletin milleti İslam'dır. Delilim İslam. Milleti Ebiküm İbrahim. Babanız olan İbrahim'in milleti dini. Ve semmâkümül müslim, işte Allah sizi Müslüman diye isimlendirildi. O millet, o din İslam'dır işte. Ümmeti Muhammed'denim. Delilim Allah-u Teala'nın Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâs. Siz en hayırlı bir ümmet olarak çıkartıldınız insanlar için. Te'emrune bil maruf, iyiliği emredersiniz ve tenhevne münker, kötülükten men edersiniz. Ve tü'mine billah, Allah'a iman edersiniz. Tabii en hayırlı ümmet, en hayırlı peygamber ümmetidir. Müminin hakkı, hakikaten müminim. Mesela ulaike humul mümine hakka, onlar gerçekten mümindir. Lehum derecatun Rabbihim, onların Rabbi katında büyük dereceleri vardır. Elhamdülillahi alel tevfik. Bu muvaffakiyet üzere Allah-u Teala hamdolsun. Estağfurullah'a, Allah mağfiret diyorum, affını talep ediyorum. Min külli taksir, her noksanlıktan Allah'tan af diliyorum. Demek ki bu imanla beraber, bu ikrarla beraber yapacağız. Dinimizi, itikadımızı, mezhebimizi iyi bileceğiz. Misvak tutunmanın faydaları. Ve tabi misvak tutunmanın 15 faydası vardır. Çok vardır da burada 15 sayılıyor. Siracül Vehhac'da mezkürdür. Siracül Vehhac isimli kitapta söylemiştir. Ve gayri yerde 72 faydası vardır. Başka kitaplarda da 72 fayda söylenmiş. İbn Hacer Heytemi Hazretleri Oba şerhinde zikretmiştir bunları. 15 faydanın evvelkisi sekerat-ı mevtinde, ölüm anında şehadet kelimesini getirmesine sebep olur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah kelimesini söylemesine sebep olur diyor. Yani güzel. İkincisi dişlerin etini pekiştirir, kuvvetlendirir. Üçüncüsü balgamı giderir. Dördüncüsü safrayı giderir, keser. Beşincisi ağız ağrısını giderir. Altıncısı ağız kokusunu giderir. Yedincisi başın damarlarını pekiştirir, kuvvetlendirir. Sekizincisi Allah Azimüşşan andan razı olur. En büyük şey o. Dokuzuncusu şeytan gamlanır, kederlenir. Onuncüsü gözleri nurlanır. 11.si hayrı ve hasenatı çok olur. 12.si sünnet ile amel etmiş olur. 13.sü ağzı pak olur. 14.sü fasih, yani fasih lisan olur. Yani lisanı konuşması güzel olur. 15.si iki rekat misvak ile kılınan namazın sevabı misvaksız 70 rekat kılınan namazın sevabından çok daha fazla olur.
Daha neler var? Şeytan ondan kaçar. Münafıklar ondan sakınır. Ya mideyi kuvvetlendirir. Çok daha faydaları var. Mevla Teala inşallah sünnetleri ihya etmeyi bize muvaffak eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.